Merhabalar. Bundan yaklaşık bir 4-5 gün önce Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk liselere giriş sınavları ile ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Aslında okullar açılacak mı, kapanacak mı, sınavlar olacak mı, ertelenecek mi derken bu konuya bir türlü değinemedik. Değinmeli miyiz? Evet, çok önemli. 8. sınıf öğrencilerimizi özellikle ilgilendiriyor. Aslında sadece 8. sınıf öğrencilerimizi değil, ortaokul 5, 6, 7. sınıf öğrencilerimizi de yakından ilgilendiriyor. Neden? Çünkü Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk liselere giriş sınavı sorularıyla ilgili çok önemli bilgiler paylaştı. Ne dedi Milli Eğitim Bakanı? Dedi ki liselere giriş sınavı soruları bu sene kısa olacak dedi. Ne demek kısa olacak? Açıyorsunuz bir sayfa, baştan yukarı sadece bir soru var. Bir sayfaya bir soru ancak sığmış. Öğrenci daha soruyu gördüğü anda psikolojisi yerle bir oluyor. Bu kadar soru oku oku bitmez. Zaten 1 dakika 25 saniye, 1,5 dakikada ancak soruyu okurum diye düşünüyor. Bu sene böyle soruların olmayacağını söyledi. Bir de ezber sorulmayacağını söyledi. Soruların içinde formül olmayacağını söyledi. Bir de dil bilgisi soruları sorulmayacağını söyledi. Yani konu ezberleyerek çözülebilecek soruların olmayacağını söyledi. Şimdi bu ilk bakışta size şöyle gelebilir. Ya bu sene pandemi var, işte okullar açılmadı. Öğrenciler uzaktan eğitimle devam ediyor. Aslında biz bunu biraz kolaylaştıralım, öğrencilerin lehine bir şey yapalım gibi belki anlaşılabilir ama bu durum böyle olmaya da bilir. Şimdi size nedenini açıklayacağım. Neden böyle olmayabilir dedim. Birincisi, bilgi sorusunu çözmek kolaydır. Nasıl yani? Biliyorsanız şak diye çözersiniz. Bilmiyorsanız da çözemezsiniz. Ancak burada sadece bilginin yetmeyeceği, muhakeme ve karar verme becerilerinizin de devreye girdiği sorular olacak. Yani öncelikle okuduğunuzu anlayacaksınız, anladığınızı kafanızda kurgulayacaksınız, analiz yapacaksınız ve bir muhakemeye varacaksınız. Aslında bu değişen sorular, yani değişmeden önceki sorulardan daha zor bir süreç olabilir sizin için. Sınav soruları eskisi gibi olsaydı ne olurdu, yenisi gibi olsaydı ne olurdu? Birincisi, bir konu, hocam biz o zaman hiç mi konu çalışmayacağız LGS'de, hiç mi konu bitirmeyelim? Hayır, böyle değil. Konuyu bileceksiniz. Bir konu hakkında yorum yapabilmeniz için, çıkarım yapabilmeniz için, muhakeme gücünüzü kullanabilmeniz için o konu hakkında bilgi sahibi olmanız gerekecek. Milli Eğitim Bakanımızın işaret ettiği bu yeni sorular nasıl olacak? Bununla ilgili sizin 3 farklı beceriye sahip olmanız gerekecek. Şimdi bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Birincisi, bu yeni gelen sorular kimin işine yarar? Bu yeni gelen sorular Bu konulara çok iyi çalışıp çok güzel her şeyi bilen öğrencinin işine yarar mı? Eğer ki okuduğunu anlama ve muhakeme, analitik ve algoritmik düşünce becerileri birazcık zayıfsa öğrencinin bildiklerini bu sorular üzerinde kullanamayabilecek. Çünkü artık bir matematik sorusuna baktığınızda bunun için Türkçe bilginiz, yani Türkçe yeteneğinizi kullanacaksınız. Belki içinde fen bilgisiyle ilgili bir şeyler olacak. Bilişim teknolojileri, algoritma, kodlamayla ilgili bir şey olacak. Yani bir soruda aslında birden fazla derse ait bilgileri kullanmak zorunda kalabileceksiniz. Aslında bu soruların tipinin değişmesi, tekrar edeyim, öğrencilerin pandemi dönemindeki durumlarını kolaylaştırmak için belki de biraz onunla ilgili olsa da LGS sınavında şunu unutmayalım. Sınavda bir sıralama var. Birinin mutlaka birinci olması gerek, birilerinin de aşağı doğru sıralanması gerek. Neden? Çünkü kontenjanlar sınırlı. Herkes fen lisesine mi gidemeyecek? İlk %2'ler, %3'ler gidecek. Dolayısıyla bu sınavı çok zor, kolay soralım da öğrenciler de bunu rahatlıkla yapsın düşüncesiyle zaten LGS sınavı yapılamaz. Peki hocam hangi düşünce becerilerim, neleri kullanmam gerekecek? Birincisi şunu unutmayalım artık. 8'ler şu anda başlamalı, 5'ler, 6'lar, 7'ler şu anda hepiniz başlamalısınız. Birincisi kitap okumalısınız. Bakın kitap okumalısınız. Her türden roman vesaire kitapları okumalısınız. Çünkü artık görünen o ki LGS sınavındaki ilk kriter okuduğunuz soruyu anlamak olacak. Bu soru ne soruyor ya? Ne demek istiyor bu? Ne istiyor bizden? Diye anında şak diye soruyu yakalamalısınız. Bunun için de okuma beceriniz çok iyi olmalı. Okuduğunuzu anlama beceriniz çok iyi olmalı. Bir diğer becerimiz de şu. Analitik düşüneceksiniz. Analitik düşünme ne demek hocam? Ben fen bilgisinde bir konu çalışıyorum. Tamam. O çalıştığım konuyu sadece o konuyla ilgili soruları çözmek için kullanmayacağım. Ya da matematikten bir konu çalışıyorum. Bu konuyu sadece matematikte bu konuyla ilgili çıkan soruları çözmek için kullanmayacağım. Türkçe yeteneğimi fen sorusu çözerken fen sorusunu matematik sorusunun içinde görebiliriz artık. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Hatta sosyal bilgiler sorusu çözerken, inkılap tarihi sorusu çözerken bu konuda Türkçedeki yeteneklerimizi anlama ve anlamlandırma yeteneklerimizi kullanmamız gerekeceğini unutmayalım. Bir diğer becerimiz de şu: algoritmik düşünce, yani sıralı düşünme becerisi. Bunun için inşallah 5 ve 6. sınıflarda kodlama eğitimi almışsınızdır ortaokullarda. Bir de satranç oynuyorsanız eğer satranç beceriniz de bunda çok faydalı olacak. Bir de matematikle ilgili zeka oyunları vesaire bunlar konusunda iyiyseniz bu konularda da rahatlıkla LGS 2021'de ön plana çıkacaksınız. Ne demek yani hocam bu? Birkaç adım ileriyi görme, algoritmik beceri ve işleri sıraya koyma becerisi. Sırayla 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 şunu yaparsam ne olur, bundan sonra ne olur? Kafanızdaki 4. 5. adımdaki senaryoları canlandırma işi. Hani satranç oynarken şu hamleyi yaparsam karşı bunu yapar, ben sonra bunu yaparım diyerek 7-8 hamle ileriyi düşünüyorsunuz ya. Sınavda bunu kullanacaksınız. Size şunu soracaklar. Eğer şu şöyle olsaydı ne olurdu? Siz geçmişten bir şey getireceksiniz. O anı muhakeme edeceksiniz ve gelecekte ne olabilir bunu çözmenizi isteyecekler. Bu da algoritmik düşünme becerisi de bu şekilde. Bir de muhakeme ve karar verme becerinizi kullanacaksınız sınavda. Soruyu okuyacaksınız, soruyu anlayacaksınız, sorudan bir çıkarım yapacaksınız ve bu çıkarıma dönük bir ortaya muhakeme becerinizi koyacaksınız. Yani artık Milli Eğitim Bakanımızın sözlerine dayanarak söylüyoruz. Sorularda konuyu biliyorum, şık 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 işaretledim, sonuç buldum 5, hadi işaretliyorum. 4 işlem sorusu gibi soruların daha az olacağını Milli Eğitim Bakanımız ifade ediyor. Bu durumda kimler etkilenir? Birincisi, sınava çalışanları 3 gruba ayırmamız lazım. Birincisi, sınava girenleri daha doğrusu. Birinci grup sınava girerler. Niye girerler? Ailesi istediği için girer ya girmiş olmak için girer. Bunların zaten hedefi olmayan öğrenciler. İkinci grubumuz şu. Az çalışan, arafta denir ya hani. Yani arada gidip gelen, bazen bu tarafa bazen bu tarafa kayan öğrenciler. Yani tam dört dörtlük çalışıp hedefini tam olarak koyamayan öğrenciler diyelim aslında. Çalışırken de %100 verimli değil, 70, 80, 60 verimli çalışan öğrenciler. Şimdi bu öğrencilerimiz için bu soru biraz avantaj olabilir. Şimdi bir konu düşünün, öğrenci konuyu tam öğrenememiş, tam konularla ilgili tam bilgi sahibi değil. Ancak muhakeme yeteneğini ve okuduğunu anlama yeteneğini kullanarak bilgisi olmadığı bir konuda dahi hemen şak diye cevabı bulabilecek. Çok çalışan öğrencilerimiz zaten çok çalışıyorlar. Onları bu konuda tebrik ediyorum çalışmaları konusunda. Bu öğrencilerimize de bir konuda dikkat ediyorum. Bu konuda dezavantajlı duruma düşmeyin lütfen. Neden? Çok iyi biliyorsunuz. Tüm konulara çalışmışsınız. Her şeyi, her konuda dört dörtlük çalıştınız. Sorularınızı çözdünüz. Ancak bildiklerinizi yorum ve muhakeme yapmak için sınavda kullanmanız çok önemli. Bunu yapacağınıza inanıyorum. Bu üçüncü saydığım öğrenci grubunun bu yeni çıkan soru tipleriyle çok iyi baş edebileceğine inanıyorum. Bakın, en şanslı grup burada bu grup. Ancak tekrar edeyim, az da olsa sayısı bu muhakeme yeteneğini ve okuduğunu anlama becerisini başka derslere, başka konulara aktaramayan öğrencilerimiz sınavda bocalayabilirler. Bunu unutmayalım. Size bundan sonraki videolarda hocam analitik düşünme becerimi nasıl geliştiririm? Hocam algoritmik düşünme becerimi nasıl geliştiririm? Hocam muhakeme, karar verme, problem çözme becerimi nasıl geliştiririm? Hocam çok yönlü düşünme becerisini nasıl geliştirebilirim? Hocam disiplinler arası, yani Türkçe ile matematiği, matematikle fen arasındaki bağı nasıl kurabilirim? Bu konuda sizlere sınava kadar çok güzel içerikler, çok güzel taktikler paylaşmaya devam edeceğim. Ancak siz çalışmaya devam ediyorsunuz. Buradaki en önemli hususu bir daha hatırlatayım size. Çok okuyorsunuz, çok okuyorsunuz. Bir diğer kısım, olabildiğince farklı tipte sorular çözebiliyorsunuz. Öğrencilerin bu konuda düştüğü en büyük yanılgılardan bir tanesi de şu. Hocam ben yapamadığım sorular, bir bakıyorum soru çok saçma, ya böyle soru mu? Hayır, sizi afallatan sorular çözmelisiniz. Sizi böyle ilk gördüğünüzde darma duman eden sorulara bakmalısınız. O işte bu sorular size bir şeyler katacak. Yaptığınız soruları zaten yapıyorsunuz. Yapamadığınız sorular ise size sınavı kazandıracak sorular olacak. Bu konuda 5, 6 ve 7'den başlayalım. Şimdiden bazı becerilerimizi geliştirmek için başlayalım. Lise, ortaokul sondaki, yani liseye geçme adayı öğrencilerimiz için de tekrar edelim. Sınavlarla ilgili, sorularla ilgili beklenen değişikliklerin ne anlama geldiğine çok dikkat edelim. Bu sadece sınavı sizin için kolaylaştırmak için yapılmış bir değişiklik değil. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yıllardır üzerinde çalıştığı değişiklik. PISA sınavlarıyla birlikte getirilmek istenen yeni ölçme değerlendirme modeline göre yapılmış bir değişiklik. Yani öğrencilere bilgiyi ezberleten değil de öğrendiği bilgiyi yorumlayabilen beceriler kazandıracak bir ölçme değerlendirme sistemi. Bu konuda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. LGS, bursluluk, eğitim, her konuda, eğitimin her alanında sizlere çok önemli bilgiler vermeye devam edeceğiz. LGS ile ilgili de Fen Lisesi'ni kazandırabilecek taktikleri sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.